Hedef kitlemizi göz önüne alacak olursak ulaşıldığını söyleyebiliriz. Proje sonunda hem mentörlerimize hem de projeye katılan firmalarımıza yönelik birer anket gerçekleştirdik. Bu anket sonuçlarına baktığımız zaman firmalarımız da, mentörlerimiz de yapılan programdan, program kapsamında yapılan çalışmalardan %85-90 üzerinde gayet uygun ve böyle bir program tekrar düzenlenirse tekrar katılabileceklerini belirttiler. Tabii bu projeye katılanların görüşleri. Bunun dışında biz proje ekibi olarak projeyi baştan tasarlarken özellikle izleme, ölçme, değerlendirme ve daha sonra kontrol mekanizması üzerinden yaptığımız için ve koyduğumuz da belirli hedefler olduğu için rahatça ölçebiliyoruz. Bizim hedefimiz proje kapsamında yer alan 20 tane firmanın her birisinin birer tane Ar-Ge ve yenilik proje başvurusu hazırlayıp ilgili bir kamu kurumuna başvuru yapmasıydı. Burada tabii temel hedeflerimizden bir tanesi özellikle programın sahibi olan TÜBİTAK TEYDEB programının önceliklendirilmesi, bunun yanı sıra KOSGEB destek programlarına başvuru yapılması, yanı sıra Ekonomi Bakanlığı'nın başka destekleri de vardı. Bizim bu projede tabii çalışmalar yürütüldükçe firmalarımızın hepsinin birer tane veya birden fazla proje fikirleri vardı. Bu proje fikirleri mentörlerle yapılan çalışmalarda değerlendirildikten sonra son hallerine getirildi. Bazı proje fikirleri değişti, bazı yeni proje fikirleri geldi. Ama sonuçta firmanın özellikle güncel olarak öncelikli alanlarına giren bir konuda bir proje yapması hedefleniyordu. Ve bu çalışmalar sonunda bu projelerin en uygun olduğu programlar hangisi ise onlara yönelik yönlendirme yaptık. Örneğin proje kapsamında bizim toplam 14 tane TÜBİTAK TEYDEB başvurusu gerçekleşti. Bunların büyük bir kısmı da KOBİ'lere yönelik olan 1507 programıydı. Ama bir firmamız vardı örneğin gıda alanında aktif çalışmalar yapıyordu ve program başlangıcında Ekim-Kasım ayları gibi TÜBİTAK'ın bir çağrısı çıktı, 1511 çağrısı. Fonksiyonel gıdalara yönelik ve bizim bu şirketimizin tam olarak da yaptığı çalışmalardı. Bu nedenle mentörümüz bu firmayı direkt olarak bu programa yönlendirdi ve hemen hemen ilk proje başvurusunda onlar yaptılar. Çünkü çağrı Ocak ayının içerisinde kapanıyordu. Onlar biraz çalışmalarını hızlandırdılar. Normal olarak biz proje içerisinde ayda bir görüşme yapılmasını öngörmüştük. Fakat yakın olan tarih nedeniyle bu firma ve mentörümüz ajandalarını daha yoğunlaştırdılar ve birden fazla toplantı yaptılar ay içerisinde ve bu hedefe ulaştılar. Bunun dışında bir tane firmamız örneğin hastanelerle ilgili sağlık alanında ameliyathanelere yönelik bir proje yapmak istiyordu.
Buradaki yapılacak olan Ar-Ge ve yenilikle ilgili olarak şirket bünyesinde insan kaynağı ve yapabilecek kapasitede kişiler yoktu. Yani kendi işleriyle ilgili uzmanlıklar vardı ama yapmayı düşündükleri, önceliklendirdikleri projede böyle bir şey yoktu. Bu nedenle bu firmada örneğin TÜBİTAK'ın 1505 Üniversite Sanayi İşbirliği programına yönlendirildi ve Ekonomi Üniversitesi'ndeki bir bölümdeki uzman hocalarımızla birlikte çalışmalar yaptılar. Bunun gibi yine bir tane tekstil firmamız vardı. Bu tekstil firmamız özellikle tasarım merkezi kurup bu tasarımlarını yurt dışına hızlı bir biçimde göndermek ve rekabette gücünü artırmak istiyordu. Bunun normalde Ar-Ge ve yenilik projelerinden ziyade Ekonomi Bakanlığı'nın özellikle tasarım desteğine başvurusu sağlandı. Onların da zaten istedikleri buydu. Onun dışında bir dolu firmamızın farklı ihtiyaçları da vardı. Bu dönem içerisinde örneğin KOSGEB belli bir çağrıya çıktı markalaşma ve kurumsallaşma alanında. Biz firmalarımızı buraya da yönlendirdik. Toplamda baktığınız zaman proje kapsamında 14 tane TEYDEB başvurusu gerçekleşti, 10 tane KOSGEB proje başvurusu, bir tane de Ekonomi Bakanlığı olmak üzere 25 proje başvurusu gerçekleşti. Tabii programa katılan 20 firmamız vardı. Bunlardan sadece 2 tanesi aslında proje başvurusu gerçekleştirmedi. Bir tanesi de projesini aslında başvuru yapmayı düşündüğü, hazırlıklarını yaptığı projesini bitirdi. Fakat programlara başvuru yapmadı. Bunun gerekçesi de yaptıkları hastanelerde özellikle ilaç kontrol sistemleriydi, ecza kontrol sistemi. Bunları hem Hacettepe Üniversitesi hem de Acıbadem hastaneleri ortak olarak kendi bulundukları bölgedeki kalkınma ajanslarına ortak proje başvurusu gerçekleştirmek istediklerinden dolayı buradaki programda başvuru yapmadılar. Onlarla ortak çalışmaya başladılar. Yani toplamda baktığınız zaman tüm bu çalışmalar sonunda biz proje kapsamında öngördüğümüz özellikle proje başvuruları sayısında katılan firmaların sayısından fazla proje başvurusu gerçekleştirmiş olduk. Böylece her firmamız, yani bir kısım firmamız aslında birden fazla proje başvurusu gerçekleştirmiş oldu. Bunun dışında tabii Ar-Ge ve yenilik kapasitesini artırırken belli alanlarda artırmayı öngörmüştük. Bunlar da örneğin insan kaynağı. Şu ana kadar bu projeler kapsamında 11 nitelikli eleman istihdamı gerçekleşti. Birkaç tane firmamız ayrıca eleman arayışlarını sürdürüyorlar. Onlar da yaklaşık 12 civarında eleman alacaklar bu projeler kapsamında. Fakat bu arada tabii Şöyle bir sorunla da karşılaştık. Nitelikli eleman bulma, belli alanlarda özellikle hem yazılım hem gıda alanında nitelikli personel bulmada da sorunlar yaşadık. Bu açıdan da üniversitelere örneğin mentörlerimiz ve proje ofisimiz aracılığıyla biz de ekstra duyurular yaptık. Oralarda özellikle yüksek lisans yapan ya da doktora yapan öğrenciler içerisinde de bu tip pozisyonlarla ilgilenmek isteyenler varsa onları da yönlendirmeye çalıştık. Böyle bir istihdam da gerçekleşti. Bunun dışında tabii Ar-Ge harcamalarında artış oldu. Yaptıkları çalışmalarla, proje çalışmaları kapsamında. Ancak kesin sonuçlar henüz elimize geçmedi. Çünkü muhasebik olarak bu kayıtların yıl sonu bilançolarında ortaya çıkacak. Ön rakamları aldık. Yani Ar-Ge harcamalarında da artış oldu. Artı bu firmaların hem patent hem faydalı model almaları yönünde cesaret verici çalışmalar yapıldı. Bu doğrultuda da bir firmamız patent ön araştırması yapıyor. İki tanesi de faydalı model başvurusu ön hazırlıklarını tamamladılar. Ancak henüz daha başvurular gerçekleşmedi. Temel olarak baktığınız zaman projede koyduğumuz hedeflere çok rahatça ulaştığımızı söyleyebilirim.